Uzun videolar sevmiyorsunuz biliyorum ama benim bu videom uzun sürebilir. Gündem Trabzonspor'dan Bordo Mavili ekibe gönül veren, kalpleri Bordo Mavi atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle isteğimi de biliyorsunuz arkadaşlar. Abone olarak, beğeni atarak bizleri destekleyebilirsiniz. Kaldı ki ihtiyacımız var. Kaldı ki dünyanın dört bir yanında yaşayan Trabzonsporlar var. Sayenizde videolarımız onların önleri düşsün istiyoruz. Sizler için küçük ama bizler için önemli olan bu ayrıntıyı hatırlattıktan sonra direkt Trabzonspor'un gündemine girelim. Videom biraz uzayacak çünkü detaylar fazla, düşüncelerim var, transferler var. Ve öte yandan Göztepe maçı var. Bu maç bir hayli kıymetli. Trabzonspor devam mı yoksa bir ileri bir geri mi yaptığı karşılaşma olacak. Yani sonuç bir hayli kıymetli. Çünkü bu maçı kazanarak yoluna devam etmek istiyor. Başakşehir karşısındaki o muhteşem güzel futbolunu yansıtabilirse, evinde yenilmeyen Göztepe'yi mağlup ederse ki benim favorim Trabzonspor, bu maçı alacağını düşünüyorum. Yani bir iki yaşatacaklar ama bu maçı almasıyla birlikte Bordo Mavililer için yukarı doğru çıkış yapmaya başladı diyebiliriz. Puan kaybında tam tersini, yani bir ileri bir geri yapıyor diyebiliriz ve kaybettiği takdirde hiçbir şey söyleyemeyiz arkadaşlar. Kimse de böyle olsun istemez. Kaldı ki dünkü videomda başkanlık seçimiyle alakalı çok detaylar paylaşmıştım. Tekrara düşmemek ve videomda uzamasın diye cümleler kurmayacağım ama şunu söyleyeyim ki bu süre zarfında Başkan Doğan'ın kurmuş olduğu kadroda kazanmalı ki seçimler için eli güçlensin. Sadece ekonomiyle olmuyor. Yani kulüpler bir tarafta ekonomiyi düşünürken diğer tarafta var olma sebebini unutmaması lazım. Yani sahada olmalı. Belki Trabzonspor'dan bahsediyorsanız zirvede olmalı. Evet, Trabzon'un maçı var. Bu maç Trabzon çıkışta olup olmadığını göstereceğinden söz ettim. Notlarımı da aldım. Önümden okuyorum. Biraz da hızlı konuşuyorum ki süre daralsın. Uzun videoda sevmediğinizi biliyorum. Çünkü böyle şikayetleriniz var. Göztepe'yi haklarsa başka cümleler kurdurtacak olan Trabzonspor var. Yani Şenol Güneş'in elinin değdiğinden bahsetmiş olacağız. Başkan Ertuğrul Doğan, Şenol Hoca'nın transfer listesini hazırladığını söyledi. Minimum ve maksimum 4 transfer gelecek ama her çözümü transferde arayan Trabzonspor'u da eleştiriyorum. Madem 13 transfer yaptınız o zaman yararını görün, oynatın. Ha, yanlış yaptık, fiyaskoydu, bilmeden yaptık gibi bahanelerin arkasına sığınılmaz. Şimdi bakıyorsunuz Fenerbahçe gibi takım o kadar transfer yapmadı. Niye Fenerbahçe diyorum? Çünkü en fazla transfer yapan kulüp Fenerbahçe'dir. Onlar daha iyi yapmadı. Keza Galatasaray aynı. Ama Trabzon habire kadroyla oynuyor. Biri gidiyor, biri geliyor. Olmaz. Şayet transfer yapıyorsanız ki bu kadar çok yapıyorsanız o zaman şikayetçi olmamanız lazım. Demek ki yanlışlar yaptınız. Ama Şenol Hoca'nın da eli değmeye başladı arkadaşlar. Bazı futbolcularla özel konuşuyor. Onları motive etmeye çalışıyor. Lundstram ve Çam bu isimlerin en başında yer alıyor. Onları cesaretlendirip ha olmadığı takdirde ne yapacak? Devre arası gönderecek. Başı çaresi kalmayacak. Bu da Başkan Doğan'ın hanesine yazılacak. Tabii kimse böyle olmasını istemez ama Trabzon 13 transferle birlikte sezona başlarken oturmamış olması da şu ana kadar oturmamış olmasını sorgulayabilirsiniz. Diyeceksiniz ki başka bir kadro kurdu, zaman alacak ama çekirdek kadroyu mu kurdu, gelecek vadeden kadroyu mu kurdu, bugünün kadrosu mu? İşte bunu tartışmamız gerekiyor. Ancak yarınlarda vah vah dememek için yaptığınız her transferi dikkatli yapmanız lazım. Yani bugün Galatasaray bu kadar transfer yapıp da Trabzonspor'un durumunda olmuş olsaydı taraftarları yeri göğü inletirdi. Yani başkan denen bir şey bırakmazlardı. Yok borç ödüyormuş, yok onu yapıyormuş, bunu yapıyormuş. Bırakmazlardı. Daha önceki başkanlarını hatırlayın, 6 ay sürede kalmıştı. Tabii Trabzonspor'un olayı başka. Trabzon alıyor, deneme yanılma yöntemlerini çok yapıyor. Bu yüzdendir ki bir türlü kadro kalitesini oluşturamıyor. Ama bana kalırsa Nwakaeme, Lundstram ve Cham hala, bakın hala soru işaretleriyle dolu. Çam'a ayrı bir parantez açabiliriz ama şu andaki görüntüsüyle Trabzonspor 10 numarası olamaz. Ama Lundstram diyeceksiniz, hani deneyimli, tecrübeli, Avrupa'da futbol oynamış, Celtic gibi takımdan alınmış isim. O nerede? Bunu soruyorum arkadaşlar. Çok cesaretsiz, korkak futbol oynuyor. Topu aldığı gibi ayağından çıkarmak için elinden geleni yapıyor. Arkalara pas mı atacak, top taça mı gitmiş, dışarıya mı? Hiç önemli değil. Yani sorumluluk almıyor, almaktan kaçınıyor. Ona da şaşırmış durumdayım. Nwakaeme deseniz ahı gitti, vahı kaldı. Artık eski hızı ve gücü kalmadı. Ona umut bağlamayın. Herkesi yanılttı. Ama amaları var. Trabzonspor'un scout ekibi yine araştırmaya koyuldu. Öte yandan şunu söyleyeyim arkadaşlar. Şenol Güneş'in kankası ki bana kalırsa en büyük hatayı burada yaptan Başkan Doğan var. Yani bir kadro ekip kurdu. Benim dediğimi okeyleyecek ekip olsun, istifa etmesinler, sıkıntı çıkarmasınlar diye futbol aklını yanına almayı unuttu. Bu isim de Hayrettin Hasihalioğlu'ydu. Dünkü videomu izlemeyenler izlesin. Onunla ilgili detayları verdim. Şimdi gelelim bugüne arkadaşlar. Şenol Güneş oyuncuları motive etmek için gayret göstermeye başladı. En başta yer alan isim Lundstram ve Cham. Cesur oynamadıklarından bahsetmiştim. Savic ve Borna Barisic fiyasko transferleri oldu. Savic bu hafta oynamayacak, hala sakat ve devamı da gelecek arkadaşlar. Ben ne demiştim? 20-25 maç çıkarırsa öpüp alnınıza vurun diye. Niye? Çünkü sakat geldiğini biliyordum. O zaman da bangır bangır bağırmıştım. Trabzonspor'un bu gibi transferlerden uzak durması gerektiğini ifade etmiş olsam da dinleyenim olmamıştı. Ve büyük transfer diye gelip illaki her sezon birine bir çuval dolusu para verecek. Boşuna verecek. Huyudur. Bu huyundan başkanlar değişse de vazgeçmeyen Trabzonspor var.
Onuachu'ya gelelim arkadaşlar. Onuachu Trabzon'u takipten çıktı. Dosya yeniden açılabilir mi? Açılabilir fakat zor. Oyuncu da pes etti. Çünkü kendisiyle artık diyaloğu geçen yok. Devre arası olur mu? Leicester City ile görüşme halindeler. Trabzonspor'u takipten çıkması bu işin noktalandığını gösteriyor. Oyuncu iyi bir oyuncu mu? Evet. Şimdi Simon Banza'ya bakıyorsunuz. Simon Banza'dan şu ana kadar umduğunu bulamayan Trabzonspor var. Ama Onuachu leblebi gibi gol atan oyuncusuydu. Geçen sezon Trabzon iyi futbol mu oynamıştı? Hayır. Onuachu'nun varlığıyla ligi 3. bitirmişti. Onuachu'nun farkı neydi? Topu alıp kendi pozisyonunu hazırlayan futbolcuydu. Güçlü, ayakta durabilen, onunla baş edemeyen savunmaların sebebinden dolayı verim veren ismiydi. Şimdi onun tam tersi Banza geldi. Banza top isteyen santrafor. Yani onu beslemesiniz üretmez. Ama Onuachu öyle değildi. Top alamasa da gidip kendi topunu alıp giden oyuncuydu. İşte fark burada. Ama maalesef Trabzonspor bu transferi becerip gerçekleştiremedi. Aslında almış olsaydı, bakın almış olsaydı belki daha güçlü şekilde lig sonuçları da var ya, Başkan Doğan seçime gitmiş olurdu. Ve Bakasetas arkadaşlar yaz transfer döneminde geri gelmek için haber göndermişti. Dönemin teknik direktörü Abdullah Avcı tarafından veto yemişti. Yeniden olabilir mi? Şu an Trabzon'un ona çok ihtiyacı var. Ben öyle düşünüyorum. Çünkü epey bir 6 numara aldı. Fakat 8 onu hala yok. Onu var da hala 2 10 numarası var. İkisi de hala yok diyorum. Ama 8 numarası yok. Şimdi önüne Bakasetas'ı koyduğun zaman başka şeyler söyleyebiliriz. Bakasetas Nwakaeme gibi de yaşlı değil. Evet, olgunluk yaşında ama bitmiş yaşta değil. Bana kalırsa Trabzonspor'un ilacı olacak olan futbolcu Şenol Güneş'te yeniden bu dosya açılabilir. Orsic ve Borna Barisic kesinlikle devre arası gidecekler. Bunu söyleyeyim ki Orsic ile ilgili düşüncelerimi belirtmiştim. Borna Barisic de tıpkı Savic gibi sakat transfer edilen, olgunluk seviyesinin üzerine doğru çıkan futbolcu. Yani bu iki isim kesinlikle gidecek. Eklenenler de olacak ki transfer yapabilsin. Benim fikrim Trabzon 6 çekirdek oyuncu alabilse ayağa kalkar. 13 transferli olmadı, sürekli kadro değişiyor, olmuyor. İstikrar lazım, düşüncem bu yönde. Madem aldınız o zaman oynatın. Oynatamıyorsanız çuval transferleri yapmış olan sizlersiniz diye de bu sefer taraftarların ve genel kurulun huzurunda hesap vermeniz gerekecek. Diğer taraftan arkadaşlar Trabzonspor bir transfer, aslında birkaç transfer yapacak da bir transferini paylaştılar. Ben de sizlere aktarayım. Belki bu haberde geç kalmış olacağım ama biraz araştırdım işin doğrusu nedir ne değil diye. Eyvah dedim, scout ekibinin ürünü. Trabzon'un scoutlarını beğenmiyorum. Bundan söz etmiştim. Fakat bu oyuncuyla ilgili yine bir scout keşfi olduğunu söyleyebilirim. Trabzon scoutlarının önerdiği bir isim. Ucuz ve kaliteli. 750 bin euro. Trabzon canı yanmaz ama aması var. Kadro doluluğu olur ama 20 yaşında olması bir avantaj. Sağ kanat oynuyor. 28 gol 11 asistlik bir performansla geride kalan sezonu tamamlamış.
Moles Eva takımında oynayan Trilan Hazrolaş, telaffuz etmekte de zorlanıyorum, geldiğinde alışırız. Sağ kanat oynamasına rağmen bir santrafor kadar da gol atmış, üretmiş futbolcu. Kosovalı futbolcunun menajeri sıkı paracı çıktı. Dert burada. Yani parayı seven bir menajere denk geldi. Her zaman olduğu gibi yine Trabzonspor'un karşısına çıktı. Aynı zamanda Başakşehir ve Le Havre'nin de istediği futbolcu takibi almışlar. Bu da menajeri için bir fırsat olacak. Fakat oyuncunun tercihi kesinlikle Trabzonspor olur. Niye derseniz hani büyük takıma gelmiş olacak. Bir anda bir sıçrama onun için iyi olacaktır. Hem Trabzonspor hem onun için de fırsat olacak. 20 yaşında olması ve üretiyor olması. Tam da Şenol Güneş'in aradığı kanat forvet tipinde. Şimdi Trabzon'da dikkat ediyorum. Mesela Umut Bozok'tan bahsedeceğim. Futbolcu futbola sırtını döndü. Gidecekti, fesih işlemleri yapılırken Şenol Güneş'in gelişiyle birlikte durdurulmuştu. Görmek istemişti fakat oyuncu ısrarla geri dönmek istemiyor. Futbola sırtını dönmüş durumda ve devre arası ayrılıkların olacağı bir isim halinde olacak. Çünkü onun da sezon sonu sözleşmesi bitiyor. Trabzonspor erkenden gönderecek. Ama edindiğim bir bilgi de Trabzonspor Başkanı'nın yurt içinden iki flash isimle görüştüğü yönünde. Bunların kim olduğunu henüz öğrenemedim. Öğrendiğimiz takdirde sizlerle paylaşacağımızı ifade ederek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.